Bugünkü konumuz kumbara yapmak.
Kumbara yapmak.
Evet, böyle gene sıvı yapıştırıcımızı aldık.
Evet, sıvı yapıştırma.
Normalde böyle fon kartonları kullanılıyor.
Evet. Bu da
Fakat bunlar bana çok ince geldi. Metal madeni paralardan dolayı.
mesela var. Evet.
Ben böyle iki tane karton seçtim. Şimdi öncelikle bardaktan da faydalanarak bu kartonu yuvarlayacağım.
Evet. T şeklinde gibi.
Ambalaj kartonunu yuvarlayacağım. Bardağın etrafında ve bunu tam bir yuvarlak haline getireceğim.
Ben yuvarlayacağım.
Beraber yuvarlayalım şimdi. Saralım etrafını yavaşça. Şöyle, evet. Hafifçe zaten kendisi esneyecek.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar sürpriz kutusuna hoş geldiniz.
Evet, sürpriz kutusu gibi. Şöyle yaptık değil mi?
Evet.
Parmağını sıkıştırma. Şöyle yaptık. İyice de sıkıştırdık. Bunu birkaç kez yuvarlayınca zaten bu yuvarlak formunu alacaktır. Ben bunu biraz yuvarlayayım elimde. Bütün şu kıvrımlarından büktüğünüz zaman daha iyi bir yuvarlağı elde edebiliyor olacaksınız. Ben şimdi şu tarafını birleştirip bu koli bandıyla bağlantıyı kuruyor olacağım Ediz'le beraber.
Evet. Gelseydik bu bulutları çözmek lazımdı.
Evet. Biraz uzun kestim.
Evet.
Şurayı da altından geçiriyorum bantı. Bu tarafı da üstünden geçiriyorum.
Duvarı tutacağım da. Uzun bir cefrat olsaydı bana.
Evet, oturtturduk. İki tarafı birden oturtturduk.
Cefrat
Şimdi bunun dış tarafını katlayalım.
olur.
Hatta bunu şu kartondan
Katlayalım.
etrafını keserek şöyle çizerek keselim.
Beraber keselim.
Beraber keselim. Etrafından bir çizelim Ediz'cim önce.
Ben kesebilirim anne.
Tabii ki de sen kesiyorsun. Yalnız şöyle bir etrafından çizelim. Gelişi güzel çizsek de olur. Zaten kaplayacağız. Yaklaşık olarak şöyle bir yuvarlak. Tut benim elimi. Beraber şöyle alıyoruz. Buradaki yuvarlağı alt tabanı olarak kullanacağız. Zaten eğer ki herhangi bir taşma olursa etrafından da törpüleriz. Sorun değil. Hiç mesele değil. Şöyle gelişi güzel. Kartonumuzu kestik. Evet, aşağı yukarı böyle bir şey.
Evet. Şimdi bunu taban kısmına yapıştırıyor olacağız tekrar. Bu altı olacak şu şekilde. Yine koli bandından faydalanacağım ilk etapta. Etrafını ne renk yapmak istersin Ediz?
Yeşil yeşil.
Tamam, yeşil yapalım etrafını. Zaten malzeme koli olduğu için koli bandı birebir oluyor. Etrafını da kaplayınca buradaki deformasyonlar gözükmüyor. Gayet de sağlam oluyor.
Mavi olsun mavi.
Tamam canım, hangi renk istersen o rengi seç. Tamam bir tane. Bu tarafını da kapattım. Gördüğünüz gibi şöyle her tarafından kapalı bir kutucuğumuzu elde etmiş olduk. Şöyle gösterelim. İçi, dışı, arkası, önü. Kartonlar gerçekten o kadar yumuşak ki hem görevini görmeyecek.
Karton, karton, her yerde karton, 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 ama kumbara.
Evet, bunu bu şekilde kapatıyorum ön tarafında. Şu ağız kısımlarını da içe doğru kıvırıp şimdi kapak kısmını yapacağım.
İstediğiniz şarkıyı böyle bir çalışma yapabilirsiniz.
Evet.
Karton ve karton, karton, bilgisayar kağıdı,
Kapak kısmını düz şekilde kesebilirsiniz. Benim burada zaten renkli olduğu için ben düz kesmeyi düşünüyorum.
kartonla gibi. Bu da ceplerde.
Para atacağınız kısmı da
Başka bir ceplerde de yapabilirsiniz.
evet. Ediz, kapak kısmını da kesiyorum şu anda.
Şu anda
Evet. Para kısmını da şuradan şöyle bir oyuntu şeklinde açacağım. Makasımın ucuyla yapacağım bunu. Şöyle batıracağım hafifçe. Buradan paralarını atabileceksin içine.
bana verecek misin para?
Tabii ki biriktirmen için para vereceğim. Şuradan şöyle.
Artık benim de bir kumbaram olacak.
Tabii ki. Her hafta veya akşamları azar azar biriktirdiğin paralardan koyabilirsin içine.
Kumbaranın içi.
Peki kumbaranı nasıl süslemek istersin Ediz? Etrafını yapıştırıyorum. Buradaki kartonun bıraktığım artık yerleri vardı. O tarafları içe doğru kıvırdım ve oralara sıvı yapıştırıcından döküyorum. Şu şekilde.
Şehrin tüm ormanlarına geç.
Ve şöyle koyuyorum.
Şehrin tüm ormanlarına geç. Polisi.
Ediz, bunu biz aslında ev şeklinde de yapabilirdik, biliyorsun değil mi?
Lay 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 lay.
Evet. Şöyle kumbaramızın.
Ev şeklinde mi?
Evet, ev şeklinde de olabilirdi. Burada bir güneş var. Arkadaki güneş. Önde de iki tane çiçeğimiz var. Ediz bu şekilde desen çizdi.
Çok heyecanlıyım.
Herkese kolay gelsin.
Herkese kolay gelsin.